Acep bu ateş-i firkatle kimler yane gönlümden? Demem kim yakma zira korkarım divane gönlümden. Vatandan kalmadı Ahmet şüd eyler ahdan gayrı. Ne ol mehrudan aldım bir haber, hala ne gönlümden. Olur rencide hatır geçse gönlümden dahi vuslat. Nihan bir yol mu vardır hatırı canane gönlümden? Yakıp yıktı temelden Hüsrevi aşkın sipahisi. Ümid etmem imaret bir dahi virane gönlümden. Büyük devletlidir sahip derun ehli melamettir. Sakın saki, sakınma badeyi mestane gönlümden. Ne kara günlerinde mahremiydi zülfünün şimdi. O şuha var mı izzet başka bir bigane gönlümden? Kilab-ı dergeh-i Monla'ya ben mensup olur muydum? Tevessül etmeseydim himmeti merdane gönlümden.